bin dokuz yüz altmış dört Karşıyaka İzmir doğumludur. İlk orta ve lise öğrenimini Karşıyaka'da tamamlamıştır. bin dokuz yüz seksen altı yılında Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri bölümünden mezuniyetini takiben bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ege Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'nde yüksek lisans, bin dokuz yüz doksan yedi yılında doktorasını tamamlamıştır. Tarım Bakanlığı'na bağlı değişik kurumlarda çalıştıktan sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde göreve başlamış ve bu kurumdan Patates Şube Şefliği, Bitki Genetik Kaynakları Bölüm Başkanlığı, Teknik İşler Müdür Yardımcılığı yapmıştır. iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nce düzenlenen Gıda ve Tarım için Bitki Genetik Kaynakları Komisyonlarında ülkemizi temsil etmiştir. iki bin yirmi yılında emekli olmuştur ve kendisine derneğe çağırıp üye yaptım ve ondan faydalanmamız lazım diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sunuma başlıyorum.
Öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sunumun sonunda kafanız daha karışmayacaktır. Çünkü e, e, herkesin farklı şeyler bildiği e, ve çok bilgi kirliliğinin olduğu bir konu. E, toplantı bittikten sonra, sunum bittikten sonra da sorularınız için buradayım. E, Levent Bey'in dediği gibi başlığımız yerel tohumlarımız ve atalık tohum. E, ancak ben